Ekmek sepeti, tanesi 25 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Okey takımı, 60 lira fiyatı. Pilates topu, 65 santim boyutunda, 25 lira fiyatı. Sihirli tutamaç duvar askı aparatı, 16 lira fiyatı. Duvara monteli katlanabilir mutfak masası, arkadaşlar dar alanları kullanışlı bir hale getiren bir ürün, 50 lira fiyatı. Yapışkanlı uzun havluluk, 15 lira. Mutfak duvar saati, 25 lira fiyatı. Tencere şeklinde saklama kabı, 15 lira fiyatı. 5 parça sağlıklı mama seti, 2 tane farklı modeli mevcut, 20 lira fiyatı. Seramik sahan, 19 santim boyutunda, tanesi 20 lira. Deniz modelli zigon sehpa, toplam 90 lira fiyatı. Pratik sebze ve meyve dilimleme bıçağı, tanesi 5 lira. Lazanya ve rosto tepsisi, 40 lira fiyatı. Altılı mini bıçak seti, toplam 40 lira. 2 bölmeli ahşap çerezlik, tanesi 10 lira. Lava döküm yuvarlak sahan, 20 santim boyutunda, tanesi 50 lira. 30'lu yumurta saklama kabı, toplam 8 lira fiyatı. Manuel doğrayıcı, tanesi 30 lira. Çaydanlık takımı, demlik 1.1 litre, alt suluk 2 litre kapasiteli, arkadaşlar mutlaka boyutlarına dikkat edin, 60 lira fiyatı. Üçlü duvar rafı, 20 lira fiyatı. Sarımsak ezici, tanesi 5 lira. 6 parça sahan seti, arkadaşlar içerisinde 16, 18 ve 20 santim boyutlarında 3 tane sahan, toplam 80 lira fiyatı. Portakal sıkacağı, tanesi 5 lira. İkili bornoz seti, toplam 55 lira fiyatı. 3 katlı patates, soğan ve sarımsak kovası, toplam 55 lira. 24 parça yemek takımı, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet pasta tabağı ve 6 adet kase bulunmakta, toplam 250 lira fiyatı. Porselen demlik, 1 litre kapasiteli, 40 lira fiyatı. 4 kişilik mutfak masası takımı, 750 lira fiyatı. Çok amaçlı makyaj organizeri, tanesi 10 lira. Katlanabilir yer sofrası, 70 santim çapında, 45 lira fiyatı. Ahşap sebzelik ve meyvelik, 140 lira fiyatı.
Mutfak duvar saati, 30 lira. Saklama kabı seti, 4 adet, 20 lira. Dekoratif cam duvar saati, 42 lira. 6 adet çerezlik, 19 lira. 2 adet yağlık sirkelik, 12 lira. 4 parça çerezlik, 35 lira. Dörtlü süet kırlent kılıfı, 20 lira. Lüks vakumlu saklama kabı, 22 lira. 2 katlı cam kek standı, 20 lira. Ahşap tepsi, 15 lira. Bölmeli saklama kabı seti, 20 lira. Dantel tüp perde, 40 lira. Bambu kare nihale, 9 lira. Döküm kek kalıbı, 26 santim, 42 lira. Dikdörtgen sepet, 20 lira. Hamur leğeni, 10 lira. Kahve takımı, 12 parça, 60 lira. Metal tepsili kahve takımı, 42 lira. Kaktüs desenli kahve takımı, ikili, 30 lira. Standlı çerezlik, 12 lira. 2 kişilik kahve takımı, 25 lira. Yün koyma çantası, 25 lira. Katlanır lavabo süzgeci, 15 lira. Dörtlü kulplu çay bardağı, 16 lira. Kahve takımı, 12 parça, 50 lira. Süslü çocuk sarkıt avize, 40 lira. Mini kavanoz, 9 lira. 6 parça servis seti, 35 lira. Salata ve meyve kasesi, 12 lira. Çok amaçlı dolap, 90 lira. 3 kapaklı dolap, 490 lira. Dolap içi tava düzenleyici, 15 lira. Kayın ağacı organizer, 10 lira. 12 adet çerezlik, 55 lira. Bambu üçlü sepet, 40 lira. Çok amaçlı ikili süzgeç, 20 lira. Hamur açma matı, tanesi 12 lira. Üçlü düzenleyici sepet, 35 lira. Tencere süzgeci, 9 lira. El ve yüz havlusu, dörtlü, 30 lira. Mermer sunum tepsi, 42 lira. Banyo mutak bezi, 9 lira. Mini altılı kase, 12 lira. 12'li el havlu seti, 29 lira. İkili kahve fincan seti, 22 lira. Altılı çekmece içi düzenleyici, 20 lira. Borulu askılık, 35 lira. Cam ikili tuzluk biberlik, 14 lira. Saklama ve düzenleme kutusu, 12 lira. İki kapaklı mutfak dolabı, 150 lira. Ahşap çerezlik, 30 lira. Standlı porselen dörtlü sosluk, 20 lira.
Ahşap duvara monteli baharatlık, 29 lira. Bas parmak buz kalıbı, 12 lira. Emaye üçlü tencere seti, 120 lira. Dekoratif duvar saati, 23 lira. Metal ekmek saklama kutusu, 20 lira. Çift taraflı balık tavası, 80 lira. Saklama kaplı rende küçük, 15 lira. Küçük saç kavurma tavası, 35 lira. Çamaşır yıkama filesi, 10 lira. Sevimli masa ve gece lambası, 20 lira. Çek bırak pratik doğrayıcı, 15 lira. Bambu toprak cezve, 20 lira. Süzgeçli oval servis, 15 lira. Derin tencere, 24 santim, 45 lira. 18 parça 6 kişilik çay seti, 65 lira. Silikon çikolata ve kek kalıbı, 19 lira. Altılı dikdörtgen saklama kabı, 19 lira. Altılı meşrubat bardağı, 25 lira. Üçlü sahan seti, 12, 14 ve 16 santim boyutlarında, 100 lira. Bebek puset taşıma, 95 lira.
Ahşap standlı altılı baharat seti, toplam 30 lira fiyatı.
Börek tepsisi, dörtlü, 60 lira. Baza altı hurç, 12 lira. Yumurta taşıma kabı, 12 lira. Dörtlü kulplu çay bardağı, 17 lira. Dörtlü plastik çekmeceli raf, 45 lira. Korkmaz çay makinesi ve kahve makinesi, az sayıda gelecektir, 211 lira. Fon perde, 40 lira. Metal sepet askı ve kanca set, 22 lira. Bulaşıklık 2 katlı, 25 lira. İkili çırpıcı set, 16 lira.
Altılı porselen çay tabağı, 27 lira. Pilav tenceresi, 24 santim boyutunda, 70 lira. Yağdanlık sirkelik seti, ikili, 18 lira. Arzum ekmek kızartma makinesi, 170 lira. Kek kalıbı seti, ikili, 45 lira. 7 parça ikram seti, 70 lira. Yatak altı toz fırçası, 15 lira. Emaye bakraç, 7 litre kapasiteli, 40 lira. Makarna tabak, 28 santim boyutunda, 10 lira. Renkli metal saklama kabı, 4 adet, 30 lira. Modern Times ikili kavanoz seti, 50 lira. Kadın mandal toka seti, altılı, 10 lira. Sarımsak saklama kabı, 10 lira.
Kumaş kaplı hasır ekmeklik, 17 lira. Saklama kutu hurç seti, 55 lira. Servis takımı, 13 parça, 30 lira. Deterjan hazneli bulaşık fırçası, 8 lira. Ağaç desenli tül perde, 90 lira. Ahşap dekoratif raf, 19 lira. Masif ahşap çerezlik, 30 lira. Mutfak önlüğü, 10 lira. Ahşap peçetelik, 14,5 lira. Üçlü sahan seti, 18, 20 ve 22 santim boyutlarında, 75 lira. Düdüklü tencere, 10 litre, 80 lira. Karnıyarık tenceresi, 70 lira. Peluş halı, 90 lira. Dondurma kepçesi, 9 lira. Omlet sahan, 20 santim, 30 lira. Bambu porselen şekerlik, 40 lira. Ahşap duvar saati, 50 lira. Çoklu doğrama makası, 13 lira. Ortopedik boyun yastığı, 25 lira. Dolma yaprak sarma aparatı, 20 lira. Bulaşık süngeri, 10 lira tanesi. Bordo dökü kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 50 lira. Mini baharatlık, 6'lı, 20 lira. Porselen kupa, 12 lira. İkili servis kayık tabak, 20 lira. Karaf bardak, 2 adet, 12 lira. 2 adet cam kurabiyelik, 42 lira. Kırmızı kalpli peçetelik, 12 lira. Granit rüzgar gülü kek kalıbı, 40 lira. Çalışma masası, videoyu duraklatarak boyutlarına bakabilirsiniz, 170 lira. Şifonyer, 100 lira.
Akıllı makarna süzgeci, 80 lira. 6 adet çubuk model tatlı kaşık, 20 lira. Pilli balık oyuncak, 9 lira. Üçlü plastik banyo seti, 15 lira. Dikdörtgen sepet, 12 lira. Düdüklü tencere, 8 litre kapasiteli, 90 lira.